Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft videosu çekeceğim. Evet, uzun zamandır Minecraft videosu çekmiyordum bilirsiniz. Videolardan da herhalde. Bayağıdır çekmiyordum. Şimdi hemen gireyim. Şöyle. Evet, şöyle bazen donabiliyor böyle. Gördüğünüz gibi. Basıyorum ama dondu galiba. Heh. Tamam. Evet, bu girdiğim dünyada arkadaşlar ben köprü yapmıştım. Onu da size göstereceğim. Ve başka şeyler de yaparız arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Güzel olduysa köprüm, onu da yoruma yazabilirsiniz yani. Beğendiyseniz eğer. Şimdi göstereceğim. İncelemesini yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, yine dondu. Aa, donmamış, tamam. Dondu sandım. Hı. Evet arkadaşlar, böyle köprü yapmıştım. Yok, oy. Hı. Evet, şöyle. Böyle. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bunun altı da var. Bir dakika gösterebilirsem. Bakın şöyle. Bakın burada da var. Şöyle. Şu tarafını da göstereyim size. Bakın yukarıya da meşale koydum. Evet, buranın da altını göstereyim. Şöyle. Evet, şimdi köprüden bir geçelim arkadaşlar. Şuraya da bir tabela koydum. Bunu ben yazdım koydum. Şöyle gördüğünüz gibi. Geçiş yapalım. Bence güzel olmuştur yani. Siz de beğendiyseniz bunu yoruma yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu arada şeritleri de yaptım. Şöyle geçelim. Evet, bu şekilde böyle geçtim arkadaşlar. Şöyle uzaktan da göstereyim sizlere. Ondan sonra başka bir şeyler yaparız. Bu arada ben yaratıcıdayım arkadaşlar. Yani hayatta kalmada falan değilim. O yüzden çok kolay bir şekilde yaptım yani. Evet, böyle yaptım. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Kendimize bir ev yapalım.
Şöyle. Elmas. Şunları bir atalım. Gereksizleri onları daha sonra alırım. Şundan. Elmastan bir ev yapayım. Şuraya yapayım. Burası uygun. Şöyle. Bu kadar yeterlidir bence. Evet, şunun altını da kapatalım. Çimen alayım. Şuraya koyacağım. Şuraya kadar. Evet, böyle olabilir. Çok da büyük yapmaya gerek yok. Nereye kadar yaptım? Şöyle. Evet, şimdi bu havada kaldı. Bunu kapatayım altını. Buraya bence ev güzel olmaz mıdır acaba? Ya da şöyle altını kapatacağım ben. Bir dakika. Buraları kapatacağım ben.
Şöyle. Evet. Buraya bir ev. Yalnız şunları da kırayım. Bunlar biraz şey oldu galiba. Taştı eve. Neyse bunları daha sonra düzelteceğim. Şöyle. Bu arada köprüm de şurada gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Bu arada siz Minecraft oynuyor musunuz? Beğeniyor musunuz? Beğeniyor musunuz? Bunu da yoruma yazabilirsiniz istiyorsanız. Ben de öğrenmiş olurum. Şöyle. Şöyle yapayım. Daha hızlı olur. Şöyle yapmaya devam ediyorum. Şu altını da şöyle elmaslarla kapatacağım. Bu altını nasıl yapacağız ya? Şöyle. Şunları yaptım diye oldu herhalde. Aklıma bir şey geldi. Acaba bunlar da mı elmastan? Şöyle. Böyle yapsam daha iyi olmaz mı acaba? Şöyle. Ben biraz hava gibi yere yaptığım için böyle sıkıntılar oluyor herhalde. Neyse. Şöyle yapalım biz yine de.
Bu arada akşam oldu. Ha, bu arada köprümün bir özelliğini daha size göstereceğim. Şuraya gördüğünüz gibi böyle buraya da meşale koydum şöyle aydınlatmak için. Şöyle. Diğer tarafa bir tane koydum. Diğerini koymadım. Şöyle. Bu tarafa iki tane koydum. Bu tarafa bir tane koydum. Niye öyle yaptım bilmiyorum ama. <laughs> Neyse. Biz evimize görmüyorum. Allah nereye koyuyorum ya. Şöyle. Bu kadar büyük bir ev bence yeter. Şunun altında mı oraya yapsam? Biraz kötü durdu gibi ama. Şimdi burası şey değil. Yok yapsam bile şey olmaz. Burası havada kalıyor çünkü. Neyse. Böyle. Böyle güzel. Şimdi şunları tamamlayayım. Şöyle altlarını kırmama gerek yok ya, şöyle basamak basamak. Evet, burası tamam. Şunlar da şöyle. Hep kırıyorum koyduklarımı. Neyse. Sadece şurası kaldı. Galiba. Evet, sadece burası kaldı.
Evet, böyle şimdi tavanı kapatacağım. Böyle ev yaptım. Şimdi kapatınca şey olacağı için ben meşalelerimi şimdiden koyayım. Şöyle. Şimdi kapatabilirim. Aa, meşaleleri kırmak zorundayım, bir dakika. En üst tavana koymamam gerekiyor. Bir altına koyacağım. Tamam. Şimdi kapatabilirim. Şimdiden kapı da alayım da sonra uğraşmayayım. Şurada bir yerde çıkması lazım. Heh, şurada. Evet. Şöyle kapattım. Şimdi bir de şöyle bir yerlere cam koyayım. Şuraya. Şöyle cam. Şuraya da. Ay, yanlışlıkla kırdım. Evet, şöyle yaptım. Tamam. Ha, bir de yatak vardı değil mi? Yatağımı da alayım. Şimdi gereksizleri atayım şuraya. Bundan gerek yok. Gerek yok. Kapıyı da koyayım. Kapıyı nereye koyayım? Ha, şuraya koyayım.
Şöyle iki kapılı. Çıkalım evimizden. Aa, bir dakika. Şimdi biz buradan bir dakika, bir dakika. Biz buradan şimdi böyle çıkarsak bir dakika ya, böyle düşeriz. Şuradan böyle ben bir dakika, aklıma bir şey geldi ama. Şöyle bir merdiven, şu merdivenler var ya, onlardan alayım bir. Böyle merdiven değil. Şunlardan. Şunlardan şöyle ha, basamakmış. Şöyle koysam. Şöyle inemez miyim şöyle? Evet, böyle inebilirim. Şuraya da yapayım aynısını. Bir dakika şöyle. Evet, bence böyle evet oldu ya. Şimdi şurayı tekrar çimenle kapatayım. Bence oldu ya. Bir dakika, bir şöyle bir yapayım. Ha, yatağımı koymayı unuttum. Almayı da unutmuşum. Bir dakika. Nerede yataklar? Ha, burada. Şöyle mavi. Mavi yatak alacağım. Şuraya koyayım ya. En uygunu burası, evet. Hatta biraz şöyle cama getireyim. Evet, böyle. Şuraya koydum. Ha, sandığımı falan, sandık falan alayım. Şöyle. Ya da en köşeye. Sonra şöyle. Büyü masası. Fırınımı da alayım.
Ya da evet, çalışma masamı da alayım. Evet, böyle. Biraz şuraya getireyim bence yatağımı. Oraya değmesin. Biraz kötü gözüküyor oraya değerse. Böyle. Tamam, değmesin oraya. Böyle bence iyi oldu. Kapatabilirim artık. Evet, biraz köprü alalım. Bu ne ya? Altta bir şey kalmış. Neyse. Şöyle köprü. Göstermiştim zaten. Aha, yağmur başladı. Evet, böyle gösterdim. Bu videoda da ev yaptım şöyle. Gördüğünüz gibi. Evi de beğendiyseniz bunu da yoruma yazabilirsiniz. Böyle basit bir ev yapmaya çalıştım. Hemen hızlı olsun diye. Hiç uğraşmadan. Bunda böyle yani ya zıplasak da sorun olmaz da böyle büyük şey olmasın. Yani merdivenle böyle inebiliriz diye böyle yapmaya çalıştım. Evet, ben videoyu bitireyim o zaman arkadaşlar. Çünkü zaten fazla <laughs> ne yapabilirim bilmiyorum. Bu arada ne videoları çekeyim, sizin bir fikriniz varsa yoruma yazmayı kesinlikle unutmayın. Ben de ona göre videolar çekmeye çalışacağım. Siz yani yazarsanız benim işim daha da kolay gelir. Çünkü sizin istediğiniz gibi videolar yaparsam daha iyi olur. Evet, ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Bugün de böyle köprüyü gösterdim. Hani Minecraft'ta yaptığım köprü gösterdim ve elmastan bir ev yaptık. Biraz büyük oldu ama bence. Neyse, o zaman görüşürüz. Bay bay.